Antep fıstığı severler, şu anda müşterilerimizden Önder Bey ile beraberiz. Antep fıstığı bahçesindeyiz. Ee, Kurban Bayramı'nın dördüncü gününde bahçesini ziyarete geldik. Önder Bey, iyi bayramlar diliyoruz efendim.
İyi bayramlar Mustafa Bey, teşekkür ederiz.
Önder Bey, görmüş olduğunuz Antep fıstıkları maşallah sizin boy bir seksen, ağaçta galiba iki iki buçuk metre olmuş.
Evet.
E, bu ağaçları e, bizlerden kaç yaşında almıştınız Önder Bey?
iki yaşında almıştım.
Dikeli ne kadar oldu? Hangi tarihte dikmiştik? Hangi yılda?
iki bin, iki bin yirmi birde dikmiştim. iki bin yirmi birde aşırı, aşırı olarak almıştım.
iki bin yirmi birde diktiniz. Evet.
Boyları tabii böyle değildi. Küçüktü boyları biraz daha. Bundan biraz daha küçüktü. Ee, ama diktik, bakımını yaptık. Ee, gübrelemesini yaptık. Takvi
Sulamasını kaç günde bir yapıyoruz Önder Bey? Çok su istiyor mu yani millet ondan?
on beş günde, çok su istemiyor, çok su istemiyor. on beş günde yapıyoruz. Yeri geldiğinde ayda bir yapıyoruz sulamasına.
Kurak, kurak iklim e, e, seviyor.
Kura gitti mi seviyor. Serin yeri, serin bölgeleri seviyor. Denizden sekiz yüz elli, denizden yüksekliğimiz şu anda sekiz yüz elli rakımdayız.
Rakım kaç şu anda Önder Bey bulunduğumuz? Bir arkadaki ağaca da bakabilir miyiz? Onu da görelim Önder Bey.
Ee,
İşte arkadaşlar, Kaptan Tarım farkıyla bakın şu anda e, görmüş olduğunuz Antep fıstıklar.
bütün
Memnun musunuz Önder Bey Kaptan Tarım'dan, Antep fıstığımızdan?
memnunuz, memnunuz. Bütün teknik destekleri alabilirsiniz. Aşılamada, ilaçlamada, gübrelemede, herhangi bir böceği olduğu zaman, bit olduğu zaman aradığınız zaman Kaptan Tarım'dan, e, profesyonel arkadaşlardan bilgi alabiliyorsunuz. Telefonlara cevap veriyorlar. Mutlaka dönüş yapıyorlar. Mesaj bile atsanız mutlaka dönüş yapıyorlar.
Ağacın gelişimine baktığımızda Önder Bey inşallah seneye meyve görürüz değil mi?
Seneye inşallah, inşallah meyve bekliyoruz seneye.
Diğer şunlara da bir, diğer onlara da bir bakalım Önder Bey. E, ağaçlarımız gerçekten Önder Bey'i de kutluyoruz. Önder Bey aynı dediğimiz gibi bakımlarını yapmış. Ağaçların gelişimini görüyorsunuz. Taç budamaları yapılmış. Her türlü teknik desteği biz Önder Bey'e veriyoruz. Maşallah bakın. Şunun açılımı da çok güzel. Aşağıdan budamaları da çok güzel gelişmiş. Önder Bey, çiftçilerimize tavsiye ediyor musunuz? Dönümden sizin daha önce meyve veren bahçeniz de var biliyoruz. Ee, şu anda bu sene dönümden e, kaç bin lira kazandık?
elli bin lira kazandık dönümünden.
Bir dönümden elli bin T L.
elli bin lira kazandık bir dönümünden.
Çok güzel, çok güzel. Allah daha çok versin.
Amin, amin. Bütün çiftçilerimize tavsiye ediyoruz.
Ee, bu bahçenizden de inşallah bu büyük bahçenizden de yine kazanç elde etmenizi diliyoruz.
İnşallah, inşallah.
Arkadaşlar e, fidan almak istiyorsanız e, Kaptan Tarım'a ulaşın. sıfır beş otuz iki dört yüz on sekiz on sekiz doksan yedi nolu telefondan Kaptan Tarım'a ulaşırsanız hem Antep fıstıklarınızı hem Siirt fıstıklarınızı Kaptan Tarım'dan alabilirsiniz. Kaptan Tarım Türkiye'nin en büyük Antep fıstığı üreticisi. Önder Bey'e de teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ederiz. Biz de tak Kaptan Tarım'a teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.